Selam Gençlik ve Spor Bakanlığı temsilcileri. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün profesyonel bir alanım olan Speed Builders'te sizlere şov yapmayı planlıyorum. İnşallah o şov bana şovlanmaz arkadaşlar. Campfire konsepti çıktı. Şöyle bir baktığım zaman yatay kütükler, 4 tane taş, üzeri ateşli, alevli şeyler görüyorum. Evet, ben hazırım. Şimdi arkadaşlar yapacağımız işlemler ilk olarak bunlar. Daha sonrasında buraya tabii bak böyle değil. Mesela anlatabiliyor muyum yani? Hani böyle değil mesela, anladın mı? Böyle yatay olacak. Bunlar çok önemli detaylar arkadaşlar Speed Builders'te. Speed Builders benim uzun zamandan beri kendisini çok severek oynadığım bir mini game. Şimdi bunu böyle yaptık. Bu böyleydi. Şimdi asıl kısma geldik. Bunu, aha bak böyle değil mesela. Bunu böyle koyup üzerine mi koyacağım lan? Bak bir dakika, bunu böyle yapacağız bence arkadaşlar. Şimdi şöyle. Dur sakin. Bence hiç şey yapmayayım. Ben zorlamayayım arkadaşlar çünkü yapamayacaktım. İyi yırttım ilk yerden, bakmayın. <laughs> Çünkü üzerindeki o şey duman efektim artık bu neyse onu yapamadım. Gerçi yan yana koyacaktık. 4 tane elimde cam vardı, sonradan fark ettim. Sıkıntı yok. Biz birinciliği oynuyoruz arkadaşlar. Buralara kaç puanla geçtiğimiz önemli değil. Evet, bunu yaparım. 1, 2, 3. Üçüncünün üzerine. Tamam. Şöyle 1, 2 ve 3. Çok güzel. Şimdi şöyle değil mi? Şöyle. Yok şöyle değil. Şöyle ve şöyle. Heh. Şöyle. Şöyle. Şöyle ve böyle. Evet, buraları da hallettik. Hop hop. Hop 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 hop. Altın top. Hadi. Neyse ben yapacağım. Hiç sıkıntı yok. Evet, perfect. İlk perfect match'imizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Çok güzel bir perfect match. Bu yapılar hafiften yenilenmiş. Çok da hoşuma gidiyor o yüzden. Ara ara oynamaya özen göstereceğim. Speed Builders. Sevdiğim anasının nikahıymış. Bu ne lan? Tamam, şunu yaparım. Şu duvarları yaparım. Sarıyla başlıyor. Yani emin olamadım. Deneyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya 3 duvar çıkıyorum. O tamam. Şu duvarları yapayım ki en azından arkadaşlar. Duvarları yetiştireyim. Şimdi bunun etrafında duvar var. İki kat mıydı onu hatırlamıyorum ama şöyle rayları dizelim. Hani emin olduğumuz şeyleri yapalım ki arkadaşlar sıkıntı yaşamayalım. Şunu şöyle dizelim hemen. Evet, şimdi buraya şuradan başlayayım ki sıkıntı olmasın. Şöyle. Birisi yine perfect match aldı. Yani maşallah bu işi nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu da tamam.
Hiç anlamadım. Yanlış yere koydum. Bir yana koyacaktım ama yanlış yere koymak da sıkıntı, biliyor musunuz? Daha fazla puan kırıyor. Ya 96 verdi, iyi lan. Elenmem herhalde abi. Evet, elenmedim arkadaşlar, çok şükür. Oo, abi baya baya yenilemişler yapılır. Abi şu an çok mutluyum ya bu konu hakkında. 1, 2, 3, 4, 3 tane içeride. Tamam inşallah. Haydi bakalım. Şimdi hemen içerisini dolduralım. Yapabilir miyim emin değilim. Yeni yapılar olması benim çok hoşuma gitti şu an. Kapışması daha zevkli bir hale geldi. Şurayı da hemen hop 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 hop. Burayı tamamladık arkadaşlar. Şimdi şuraya böyleydi herhalde. Sakin. Anay. Anay. Nasıl ya? Aha. Sakin. Ah, bir tanesini koymadım, şuraya koyacaktım. Neyse tamam. İnşallah ben gitmem yalnız ya. Arkadaşlar çok fena yırtıyoruz bu ellerde. Ya ama en sonunda bir patlayacağız çünkü perfect match yapanlar var. Yani perfect match çakanlar var. Evet, yeni bir yapı daha. Abi çok güzel. Şimdi bu değil. Pardon. Şöyle bir onlu ilk önce şey yapıyoruz. İçini bununla dolduruyoruz. Daha sonrasında kenarlarını bununla doldurduktan sonra arkadaşlar şuradan 1, 2, 3. Evet. 1. Evet, ben de aldım. Oy, tek de ben kalmışım arkadaşlar. Sıkıntılı şeylerle kaldık. Rakiplerle kaldık ha. Abi bu ne böyle ama? Oha. 1, 2, 3. Etrafını sar. Oo arkadaş bu ne? 18. Emin değilim. Yani yapabileceğimden emin değilim ama deneyeceğim. Böyle bir şeydi. Bu nasıl bir şeydi acaba? Üf arkadaşlar, ne hafıza var bende. Yemin ediyorum bak size, yemin ediyorum bu yapıyı ilk defa yaptım. İlk defa gördüm bu yapıyı. Bayağı yenilenmiş Speed Builders. Abi çok iyi. Bayağı zorlu ya. Ben yaptım arkadaş. Biri daha yaptı. Bender. İyi bir arkadaşa benziyor kendisi. Şu an yani ilk defa rahat rahat bitirip diğerlerine odaklanabildim arkadaşlar. Bayağı sıkıntılı ya. Yeni yapı olduğu için aklımızdaki değil. Bu ne? 1, 2, 3, 4, 5 tepesinde şey. İnşallah altlarında yer vardır. Yoksa patlarız. Evet varmış. 1, 1, 2, 3, 4. Şuraya da 5 tane çıkıyoruz. Bunu herkes yapar herhalde ya. Çok güzel. Perfect match'i yapıştırdık arkadaşlar. American flag. Kırmızıyla başlıyoruz. Kırmızı beyaz, köşesi mavi. Bunu da büyük ihtimal herkes perfect match alır bunda da.
Kırmızı, beyaz, beyaz. Evet. Kırmızı. Buraya 6 tane. Evet. Beyaz. Yer kalmadı. Abi şimdi benim beyaz nerede yünüm? Ya arkadaş şu bug'lar var ya, beni deli ediyor ya. Bu oyunun şu bug'ları beni deli ediyor. Bu durup dururken şeyim gidiyor. Bloğum gidiyor. Of, ben bunda kesin elenirim arkadaşlar. Yani orası camlı. Yani emin değilim ama 1, 2, 3, 4. Böyleydi herhalde. Şuraya bir... Abi oho, hiç şu an umudum vardı biraz. O da bitti. Orada tamamladım. Bir dakika lan, belki olur mu? Oha, süre bitti. O arkadaşlar yok. Anca bu kadar oldu. Ben mi gittim acaba ya? Oy, ben gitmedim, 2'ye kaldım arkadaşlar. Oy, Allah çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Ama en iyi yapanla şey kaldım, sıkıntı orada. Da. Sonra kenarlarda 1 2 3'lü. Tamam, yaparız herhalde ya. 1 2 3 1 2 böyle miydi yalnız? <laughs> Ondan emin olamadım ama. Sanki öyle değil miydi? Ha, öyle değil miydi? Nasıl arkadaşlar? Doğru mu yapıyorum sizce? İnşallah sonunda elinde şey kalmaz. Evet tamam, doğru. Kardeşim ben de yaptım. Artistik mi yapıyorsun? Seninle büyük bir kapışma içindeyiz. Arkadaşlar ama adam iyi. Bender bayağı bir iyi bu konuda. Şimdi halıları yaptırmaz inşallah. Oy. Bir an her şey gitti gözümün önünde. Böyleydi. Ya burası inşallah böyleydi. Hiç hatırlayamadım ama. Sanki yanlış yaptım. Yuh abi ya. Abi yuh yani. Anladın mı? Yuh. Şunlar mı yanlış yerde? Oh, arkadaşlar vallahi can çekişiyorum. Vallahi can çekişme. Üf. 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 Bende yok. Bende gitti şu an. Şu an GG'yim ben. Şansa iyi rakip geldi ya. Bura böyle.
Şu top ikinci de bunu biliyorum. Bu burada. Bu burada. Ya hepsinin... Evet vallahi adamla var, inanılmaz bir kapışma içindeyiz. Vallahi buradan kim galip çıkacak çok merak ediyorum. Evet galiba o galip çıkacak. Abi bu ne ama bu oha ya. Sıfır. Bende sıfır şu an. Söyleyeyim yani sıfır. Adam yaparsa helal olsun zaten. Çok şey yapmaya da gerek yok yani. Buradaydı herhalde. Hiç emin bile değilim mesela bunun burada olup olmadığına. Şöyle bir turuncu vardı herhalde. Şöyle bir... Şöyle miydi? Hiç, hiç gram hatırlamıyorum. Hiç sıfır arkadaşlar bende, bakayım. O yine bir şeyler yapmış. Gittik. Çok büyük gittik yani. Hiç yok ki aklımda. Oha sıfır, hepsi yanlış benim. Hepsi yanlış. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Ama abi bu ne ya? Yani bunu ezberlemek sıkıntı. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar büyük bir kapışma oldu. Bayağı sıkı kapıştık ama yapacak bir şey yok. Hakikaten kendisini tebrik ediyorum. Evet haydi bakalım. Belki ikincisinde arkadaşlar zafere ulaşabiliriz. Error. Şöyle bir şey sanki. Burada şu vardı. Evet. Şimdi aynı şey dörtlü burada var. D. Şöyleydi sanki. Yok muydu acaba burada bir şey? Koy şunu lan. Kim yaptı? Ay vallahi perfect yaptım. Arkadaşlar tamamen şu an şansa perfect yaptı bir skyblock. Skyblock. Sandra Block. Evet. Okay. Oğlum bunun ortası nere lan? Heh. Şöyle beşli bir şey yapıyoruz. Sonra ortasına bir dokuzlu çimen yapıyoruz. Oraya değil buraya. Evet. Şuraya da ve şuraya da. Ortasına iki tane bunu diktikten sonra. Anam. Oğlum bu nasıl yapılacak? Böyle yani. Aha da perfect match. Haydi bak. Haydi bakalım gönder yeni yapıyı. Üs. Üs. Kızıltaş mı? Şuradan itibaren hep geride olacak. Yani tamam. Bak böyle değil mesela. Hani şöyle yapacağız o zaman. Evet. Hep geri, o tarafta olacak. Evet. Şöyle yaptığımız zaman doğru şeyi yapmış bulunuyoruz. 4 tane de köşelere bunları verdik mi? Perfect match'imizi yapıştırdık arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Birçok kişi de yapar eğer şu yönleri doğru yaparlarsa. Bu köşe böyle.
Burada bir S oluşturacak şekilde. Yapabileceğimi düşünüyorum ya. Yapabileceğimi düşünüyorum daha doğrusu. Böyle miydi acaba ya? İnşallah doğrudur. Burada bir tane nokta vardı. Nasıldı lan? Şuradan mı başlıyordu? Hiç hatırlayamadım. Buradan başlatsam. Vallahi. Aa, oy, bayağı kötü yapmışım. Evet, oh ben gitmedim. Güzel arkadaşlar. Biz yalnız bir tane doğru yapan var ha. Bu hangisi lan? Ha şu. Tebrik ediyorum kardeşim. Vallahi helal olsun. Yapmışsın ha. Evet şimdi bu çıktı. Bunda yerler belliydi diye hatırlıyorum. Yani altta yerleri belliydi. Belli değilse eğer yandık. Evet bir belli. <laughs> Bir an tırstım. Burada tamamen hız önemli arkadaşlar. Geri kalan hız kalıyor yani geriye. Ya zaten bunu aklında tutmak hakikaten zor. Aslında yani olması gerekiyor. Bakmayın yani. Hani bunu mesela vermesi gerekiyor. Sonuçta aklımızda tutmaya çalışmıyoruz yapıyı. Değil mi? Hani belki bu kadar zor olmaz ama. Evet ben de perfect match'imi aldım. 4 kişi mi kaldık? Biz kaç kişi kaldık? 4 kişi kalmışız. Oğlum bu ne? Üf bittik. Bittik net bittik. Ben hiçbir şey hiç şu an sıfır. Sıfır bende. Fısır fısır. Böyle bir şey vardı. Bura böyleydi. Burası da yalnız böyle değil. Şöyleydi burası da. Şöyleydi evet. Yukarısı böyle mi? Oha kim yaptı? Yukarıya bir tane de yan. Bu da burada mı? O ne lan? Ne oldu bu? Error. Herkes gitmiş olabilir. Allah yine yırttım. Arkadaş yapıyı gördünüz mü? Böyle bir yapı olabilir mi? Birisi yaptı yalnız bu yapıyı ya. Kim yaptı tam onu şey yapamadım. Bak, patladık ha fena. 3 burada. Tam ortada ağaç. Sıkıntı çok büyük ya, biliyor musunuz arkadaşlar? Sıkıntı bayağı büyük yani. Yani büyüklüğün de büyüğünde bir sıkıntımız var. Evet şimdi tam ortaya ağacımızı dikiyoruz. Ya arkadaş oha ya, bir bekle be. Yani bir bekle. Yani bu ne ya? Biz de yaptık. Artistik yapmaya arkadaşlar. Biz de perfect match alabiliyoruz yani. Hadi bakayım. <laughs> Toprağın olduğu yerlerde 3 tane 2 tane şey. Ortaya. GG. GG.
Ne bileyim böyle miydi hiç onu da bile hatırlamıyorum ki. Heh, bir de öyle yap. Hiç hatırlamıyorum. Allah. Oha abi nasıl? Aa, nasıl yani nasıl? Lan hadi hadi hadi. Yok bu kadar. Benden bu kadar arkadaşlar. Evet, son ikiye yine kaldık da. Yani iyi yapanlarla kalıyoruz. Patlatacaklar bizi yine ya. Bayağı da iyi gitmişim aslında. Biraz sadece hızlanmam gerekiyor. O ne lan öyle? Tamam. Tamam hep bu köşelerine. Oha ama ya abi hakikaten çok kazık bir yapı ya. Bilmiyorum, yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hayırlısı. Yapabilir miyim emin değilim. Hemen içini toprakla dolduracağız. Bu, bu, bu ve bu. Ya yaptım vallahi perfect match yaptım. Allah'ım ya Rabbim sana geliyorum. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbi. Herif çatır çatır her şeyi yapıyor. 3 orada, 3 orada. Bir tane yanında. Lan hadi koy lan. Yapma, bir tanesini de yapma kardeşim. Bir tanesini de patlayın ya. Ya ama bu ne ya? <laughs> Arkadaşlar gittik gittik yani imkanı yok. Böyle bunu yapmamın benim imkanı dahilinde değil yani. Pardon buradan değil buradan da herhalde. Yani böyle bir şey yo ya yo, anlatabiliyor muyum? Yo yani kabul etmiyorum. Neyse şu yapabildiklerimi yapayım ben. Yani bu nasıl bir yapı ben anlamadım yani. Anlatabiliyor muyum yani? Böyleydi herhalde. Evet burayı tamamladık. Şimdi şurada bak bir tane. Oha. Gitti mi abi? Yok bu yani bu. Ben ne? Aa. Yenmiş olabilirim ha bunu. Yenmiş olabilirim ha. 85. Allah birincilik arkadaşlar. Birincilik. Uuu, işte bu ya abi. Ne zorladılar beni ya. Ne zorladılar beni ya. Ama Azmin zonu. Azmin zonu zaferdir arkadaşlar. Mükemmel bir zafer elde ettik. İlk elde İlk ikiye kalmayı yine başarmıştık ama arkadaşı def edememiştik, yenememiştik. Şimdi ise yenmeyi başardık. Tamamlayamadık yapıyı ama daha fazla puan aldık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka bildirimleri de açıyorsunuz. Lütfen like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.